Sağlık Bakanlığı tarafından sağlık kuruluşlarına gitmekte zorlanan yaşlı, özel birey ve yatağa bağımlı hastalar ve yakınları için umut ışığı oluyor. Düzce Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı evde sağlık hizmetleri ekipleri de başvuru yaparak evde sağlık hizmeti almak isteyen hastaları sık sık ziyaret ederek tedavilerine yardımcı oluyor. Rutin sağlık kontrolü yapılan hastalar gerek duyulursa da ambulansla hastanelere sevkleri sağlanıyor. Bu kapsamda Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı çalışan ekipler kapı kapı gezerek evde sağlık hizmeti alan yaşlı, yatağa bağımlı ve özel bireyler ile kurdukları yakın diyaloglar ise onların ailenin bir ferdi yapıyor.
Elinize sağlık.
Buyurun. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar. Hasta ne taraftaydı?
Hasta burada.
Buyurun. Burası.
Merhaba Fatma teyze.
Hoş geldiniz kızım.
Merhabalar.
Nasılsın?
Fatma teyze nasılsın?
Hamdolsun iyiyiz. Ben çok iyi.
İyi misin?
Hamdolsun çok iyi. Siz nasıl?
İyisin. İyiyiz biz de Fatma teyzeciğim.
Allah size de iyilik versin. Çok teşekkür.
Ziyarete geldik sana.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir sıkıntın var mı?
Yok çok güzel. Hamdolsun iyi.
Bir sıkıntın yok.
Yok yok yok.
Olursa söyle.
Yok.
Ara bizi olursa, olur mu?
Olursam hasta olursam uğrarım.
Tamam.
Hamdolsun hastalığım yok öyle.
Yok.
Yok. Maşallah tansiyon falan yok. Şimdi öyle de.
Hadi bakalım ateşine bakalım bakalım. Ateşin iyi Fatma teyze. Bir de buradan bakalım. Tamam, çok güzel. Tamam, bir saniye hocam. Acıyor mu? Toktu değil mi şu an?
Nasıl tansiyonun normalde?
Tok değil mi şu an karnı? Tamam.
Tansiyonları nasıl normalde?
İyi mi?
On buçukta kahvaltı.
İyi. Niye?
doksan yaşındayız sen.
Maşallah.
Hani eşim herhalde tutun doksan oldu.
Çok güzelsin bence. Sen biz geldik diye mi duygulandın?
Yok sevindim siz gelince.
İşte sana ziyarete geldik diye mi sevindin?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Sen bir istediğin var mı?
Yok bir şey dedim. Sağ olun. Allah razı olsun. Bir şey hissetmiyorum. Sağ olun.
İstediğin zaman söyle, kızına arasın bizi. Olur mu?
Lazım lazım olun ararlar.
Tamam. Tamam. Biz geldik diye mi mutlu oldun sen?
Tabii.
Teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk seni gördüğümüz için. Ziyaret istediğinde sen söyle, biz geliriz yanına, olur mu?
Allah Allah razı olsun. Bayramda ne insanlarım geldi. Ne insanlarım geldi. Ne bir su kabul et.
Demek ki seviyorlar seni.
Allah razı olsun. Saymışsın, hatırımı saymışsın, gelmişsiniz ya. Sağ olun. Allah mutlu olsun size. Allah zihin açıklığı versin size. Hepsi ciğeri
Sık sık geliyorlar mı bu şekilde?
Heh, gelirsin. Yok tabii gelmedi tabii gelirsin.
Duymadım.
Duymadım.
Evet. Geliyorlar tabii. Tabii.
Hasta olunca geliyorlar tamam.
Hasta olunca geliyorlar tabii. Hamdolsun. Şöyle hasta uzun hasta olmadım.
Baş, başka
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
hastalığı olmayınca.
Tamam.
Ha, geliyor bakıyorlar tabii. Tabii.
Allah razı olsun.
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var dedi. Üç, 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 üç.
Kaç mı çocuğum bir? Hiç yok. Ha?
Kaç çocuğum var dedi.
Ha, üç, üç, üç.
Üç tane.
Torun?
Torun çok.
Bir sürü.
Ha. <laughs>
<laughs>
Bir oğlu vardı, o öldü.
İki
Hmm, Allah razı
Allah rahmet.
kızım var, bir oğlum vardı. Üç taneydi.
Tamam.
Üç tane.
Evet, e, teyzem kaç yaşında?
Evet abi, hazırım.
doksan üç.
Maşallah diyelim o zaman.
Tabii doksan üç yaşında.
Ee, s- sağlık hizmeti e, ne aralıklarla geliyor size?
Hasta olduğu zamanlar bizi telefon açıp o zaman geliyor. Ne rahatsızlığı olduğu için doktor geliyor yanına.
Sürekli geliyor.
Sürekli geliyor. Rahatsız olduğu zaman neresinde rahatsızlığı var ona göre do- doktor söylüyor oradan, sağlıktan. Geliyor doktoru ona göre gönderiyorlar bize.
Memnun musunuz bu hizmetten?
Memnun olmaz mı canım? Tabii.
Hastaneye götürmek?
Hastaneye götürmek daha zor. Ambulans lazım. Ambulansa bindirip kaldırmak daha zor. Evde sağlık daha güzel.
Evde Sağlık Hizmetleri Sağlık Bakanlığımızın yüz akı dediğimiz projelerinden bir tanesi. Sadece yatalak hastalar değil, belli bir yaşın üstüne tamamlamış olan yaşlı hastalarımızı da ziyaret edip onların tedavilerini, takiplerini yaptığımız bir sistem halinde çalışmakta.
iki bin yirmi dört yılında on sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz tane hane ziyareti gerçekleştirdik. E, hane ziyaretlerinde, e, birden fazla ziyaret yaptığımızda olduğu için hane ziyareti olarak ayrı ifade ediyorum. E, tabii bu totale baktığımızda belki elli bin kere, e, gidilmiş oluyor, evlere gidilmiş oluyor birkaç kez gidildiği için. E, bu yılın ilk üç aylık periyodunda da dört bin yedi yüz civarında hane ziyareti gerçekleştirdi evde sağlık ekiplerimiz. E, burada tabii, e, hastaların her zaman, e, hastaneye gidebilme durumları olmadığı için yatalak olduklarından hem hastaya hizmet hem hasta yakınlarının konforu, e, evde yapılan birçok, e, ilaçlarının yazılması olsun, hasta bezleri olsun, sonda değişimleri olsun, farklı tedaviler olsun hepsini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, elimizden geldiği kadar hem hastalarımızı memnun etmeye hem de, e, hastaya bakan aileleri de, e, bir nebze olsun sağlıkla ilgili konularda rahatlatmaya çalışıyoruz. E, güzel bir hizmet, doğa alınan bir hizmet. İnşallah daha da gelişerek devam etmesini ümit ediyoruz.
Tekrar buyurun gelin. Tamam.
Bir şey olursa ararsın teyze, olur mu? Biz